Merhaba sevgili gençler, Miray Yayınları'nın AYT Kimya Deneme kitapçığındaki 21. deneme ile devam ediyoruz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Elektron ilgisiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Gaz halindeki bir atomun bir elektron kazanma sırasındaki enerji değişimidir diyor. Elektron ilgisinin tanımı sevgili gençler zaten şöyle yazıyoruz bakın. X gaz halindeyken bir elektron alırken ve X gaza dönüşecek eksi 1 şeklinde. Burada tabii ki endo ya da egzo olduğu hakkında kesin yorum yapamıyoruz. Elektron ilgisi genellikle egzotermiktir ama endotermik de olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve burada bir enerji değişimi var. Dolayısıyla buradaki enerji değişimini elektron ilgisi olarak tanımlıyoruz. Yani bir atomun bir elektron alması sırasındaki enerji değişimi diye bunun tanımı doğrudur diyelim. Atomun elektron kazanma sırasında açığa çıkan enerji ne kadar fazlaysa diyor elektron ilgisi o kadar fazladır. Evet, buradaki ısının ya da buradaki ısının büyüklüğü elektron ilgisinin bir ölçüsüdür sevgili gençler. Ne kadar fazlaysa elektron o kadar fazladır diyebiliriz. Yani bize sorularda burada sayısal değerler verdiği zaman 10, 20, 30 diye verdiği zaman mesela 10 ile 20 kıyasladığımızda zaman 20 ise de diyeceğiz ki demek ki bu atomun elektron ilgisi daha fazlaymış diye çıkarımda bulunmamız gerekecek. Ve üçüncü öncülde periyodik cetvelde aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru indikçe elektron ilgisi genellikle azalır diyor. Biliyorsunuz ki yukarıdan aşağıya doğru indikçe bir atomun elektron alma isteği azalır. Çapı arttığı için elektron ilgisi azalıyor sevgili gençler. O yüzden de burada yukarıdan aşağıya doğru azaldığını söyleyeceğiz. Tabii burada genellikle diyeceğiz. Özellikle şuradaki istisnayı unutmayacağız. Biliyorsunuz ki şurada flor ve klor bu bilgiye uymuyor. Aşağı doğru indikçe normalde elektron ilgisi çap arttığı için azalması gerekir ama klorun elektron ilgisinin flordan büyük olduğunu biliyoruz. Bu istisnayı unutmayacağız. Bu testlerde karşımıza geliyor. Bunun için yine soldan sağa doğru gittikçe yine çap azaldığı için yine elektron ilgisinin arttığını söyleyebiliriz ki zaten biliyorsunuz metaller son katmanları 1, 2, 3 olduğu için elektron almak istemezler. Daha çok elektronları verip soy gaza ulaşmak daha kolaydır. Tersi bir durumda bu tarafa doğru gittiğimizde 6, 7 diye yaklaştığımızda soy gazların biliyorsunuz elektron ilgileri yoktur. Burada 8'e ulaşmak için elektron alarak 8'e ulaşırlar diye düşünmemiz lazım. Yani aşağı doğru azalır, soldan sağa doğru da artar diye hatırlamamız gerekecek. Buna göre baktığımızda bu 3 öncülün de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Sürtünmesiz pistonlu kapalı bir kapta bulunan ideal X gazının hacmini 3 katına çıkarmak için aşağıdaki değişimlerden hangileri birlikte uygulanabilir? Şuraya hemen bir kap çizelim. Sürtünmesiz pistonlu bir kap çizdik ve içerisinde X gazı olduğunu söylüyor. Şuraya X gazını çizdik ve diyor ki buradaki yapılan etki sonrasında hacim 3 katına çıksın. İlk hacmine V diyelim ve burada yapılan etki sonrasında hacmini 3V yapmak istiyoruz. Burada hemen ne yapacağız? PVNT yazacağız. A şıkkı için PVNT'yi yazalım. A şıkkını değerlendireceğiz. Pistonlu kap olduğu için biliyorsunuz ki P sabittir. Rydberg sabitimiz var. Burada ilk durumda hacim V iken İçeride buradakine N mol diyelim. N mol gaz olsun. N mol gaz T sıcaklığında V hacim kaplıyor. Bizden istediği hacmin 3 katına çıkması. Yani 3V olmasını istiyoruz. O zaman NT çarpımı V eşit olduğuna göre bakın burada A şıkkını değerlendirelim. Tekrar PVNT yapalım şimdi. PVNRT. R sabit, P sabit. Gazın yarıya düşürmek miktarını. Yani N molü 1 bölü 2N yapıyoruz. 1 bölü 2N oldu. Mutlak sıcaklığı ilk katına çıkarıyoruz. T'yi de 2T yaptık. Sayıları çarptığımızda buradan yine NT gelmiş oldu. NT çarpımı V'ye eşitti. Demek ki burası yine V. Yani A şıkkının hacim yine V olacaktır. B şıkkını aynı işlemi uyguladığımızda bakın çok basitçe artık hemen bunları hızlı hızlı uygularsınız. Burada yine P'ler sabit, R'ler sabit. Gaz miktarını iki katına çıkarmak diyor. Hemen şuraya 2N yaptım. Mutlak sıcaklığı 3 katına çıkardım. Burayı 3T yaptım. Buradan ne gelmiş oldu? 6NT gelmiş oldu. Biz buradaki birinci veriden yani ilk hacim V iken NT çarpımını V olarak almıştık. 6NT olduğuna göre demek ki ikinci durumda yani B şıkkında 6V'lik bir hacim kaplayacaktır. C şıkkını aynı şekilde yaparsak P ve NRT diye yazdık. R gitti. P sabit. Buradan gaz miktarını ilk katına çıkarmışız. Buraya 2N yaptık. T'yi 3 bölü 2 katına çıkardık. 3 bölü 2T. Buradan çarptığımızda 2'ler gider. 3NT gelir. 3NT'nin karşılığı nedir diye baktığımızda burada NT'ye V dediğimize göre 3NT de 3V'dir diyebiliriz. Yani aradığımız cevabın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Diğer şıklarda muhtemelen uymayacaktır diye söyleyelim ve diğer sorumuza geçelim. Metil alkol ve sudan oluşan bir karışımda 9.6 gram metil alkol bulunmaktadır. Metil alkolün mol kesiti 0,6 olduğuna göre karışımdaki su kaç gramdır? Mol kesiti sorusu. Biliyorsunuz ki mol kesitinde mol kesitini X ile gösteriyoruz. XA, A maddesinin mol kesiti diyoruz. Şöyle NA bölü N toplam, yani sorulan maddenin molünün toplam molü oranı mol kesitini veriyor. Burada da hem alkol hem de su karışımımız var. Ve burada miktarları da vermiş ve mol kesri, metil alkolün mol kesri şöyle yapalım. Bakın X alkol diyelim. X alkolle X su var. Dolayısıyla X alkol X suyun toplamı, bir de şöyle bir bilgimiz var. Mol kesirleri toplamı 1'e eşittir. Alkolün mol kesri 0,6 olduğuna göre demek ki suyun da mol kesri 0,4'tür diye çıkarımda bulunabiliriz. Burada suyun miktarını soruyor. Burada bir de etil alkol miktarını vermiş. Hemen ne yapacağız? Alkolün molünü bulacağız. N alkol eşittir diyeceğiz. 9,6 bölü buradan CH3OH yani metil alkol 32 olarak vermiş. Yani buradan 0,3 mol olduğunu buluyoruz. Hemen alkol üzerinden X alkol deyip buradan alkolün mol kesri 0,3 bölü 0,3 artı X deyip suyun molünü de buraya yazmış olduk. Eşittir neye eşitlememiz gerekir? Şurası 0,3. Buradan tabii ki 0,6'ya eşitleyeceğiz. Buradan işlem yaparsanız 0,6. Şurada 1 gibi kabul edelim. Şurayla şurayı sadeleştirdiniz. Burada 2 kaldı.
Buradan da 0,6 artı 2x diyeceğiz ve burayı 1'e eşitleyeceğiz. Buradan 2x yalnız bırakırsak buradan 0,4, x de buradan 0,2 olarak gelmiş olur. Yani suyun mol sayısı 0,2'ymiş. Bir de suyun miktarını soruyor. 1 mol su 18 gramsa 0,2 molü ne kadardır diyerek bu şekilde 2 ile çarptığımızda 36, 3,6 olarak cevabı bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız E şıkkı. Yukarıda bazı tepkime denklemleri ile bu tepkimelere ait standart entalpi değişimleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimelere baktığımızda H2 ve O2'nin tepkimeye girip su oluşturduğunu görüyoruz. Yine H2 ile O2'nin tepkimeye girip su oluşturduğunu ama gaz fazında olduğunu görüyoruz. Ve buna göre diyor her iki tepkimede girenlerin potansiyel enerjilerinin toplamı ürünlerinkinden büyüktür diyor. İkisi de egzotermik tepkimedir. Egzotermik tepkimelerde grafiği nasıl çiziyoruz? Hemen şöyle bir tane egzotermik çizelim. Girenlerin enerjisi tepkime gerçekleşti, ürünlere dönüştü. Egzotermik olduğu için ısı veren bir tepkimedir. Bu yüzden girenlerin enerjisiyle ürün enerjisi bu şekilde hatırlamak gerekir. Buna göre baktığımızda her iki tepkimede girenlerin potansiyel enerji, yani şurası potansiyel enerji tepkime koordinat grafiğinde girenlerin enerjisi bura olduğuna göre ürünlerin iki de nereye denk geliyor gençler? Şuraya denk geliyor. Dolayısıyla büyüktür. Yani bu doğrudur. İkinci öncülde her iki tepkimenin entalpileri H2O'nun farklı fiziksel molar oluşum entalpileridir diyor. Yani buradaki tepkime entalpilerinin suyun farklı fiziksel molar oluşum entalpileri olduğunu söylüyor. Evet, doğrudur. Burada sıvı haldeki suyun molar oluşum entalpisidir. Bu da gaz fazındaki suyun molar oluşum entalpisidir diye söyleyebiliriz. Sonuçta burada oluşum entalpisi diyebilmek için molar oluşum entalpisi maddelerin 1 mol olması gerekir ve elementlerinden olması gerekir. Bunların doğru olduğunu görüyoruz. Yani bu doğrudur. Üçüncü öncülde delta H1'in mutlak değeri delta H2'den büyüktür diyor. Buraya baktığımızda sevgili gençler biliyorsunuz ki yani şu değerleri karşılaştırmanızı istiyor. Burada tabii ki grafik üzerinden daha kolay görürsünüz. Mesela şurada şimdi burası H2O sıvı olsun ve şurası da başlangıçtan biliyorsunuz ki maddelerin sıvı katı gazın potansiyel enerjisini kıyasladığımızda gazın potansiyel enerjisi daha büyüktür. O yüzden başlangıca göre egzotermik bir tepkimede gaz olduğu zaman burada biter, sıvı olduğu zaman burada, katı olduğu zaman daha aşağıda. Yani bir madde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken ısı alır ve bu da potansiyel enerjisini arttırır. O yüzden bu şekilde grafiğe baktığımızda sevgili gençler buradaki farklara bakacağız. Buradaki farka baktığımızda maddenin yani girenlerin gaz fazına dönerkenki delta H değeriyle yine aynı şekilde sıvıya dönerkenki delta H değerleri arasındaki farkı görüyorsunuz. Burada şuradaki H2O sıvıdaki fark daha büyüktür sayısal değer olarak. Yani buraya 20 diyorsanız buraya da 40 diyelim toplamına şöyle 40 diyelim. Dolayısıyla burada sıvıdaki sayı daha büyük olduğuna göre burası 40, burası 20 gibi olsun. O zaman mutlak değer tabii ki bunlar bir de egzotermik olduğu için eksi 40, Eksi 20'dir. Ama soruda mutlak değer olarak baktığımızda yine burası 40, burası 20 olacaktır. Yani delta H1'in delta H2'den daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada 3. öncülün doğru olduğu ortaya çıkmış oluyor. Yani cevabımız E şıkkı. Yukarıda denklemi verilen tepkime T anında dengedeyken uygulanan bir işlem sonucunda T1 anında yeniden dengeye gelene kadar karbondioksit derişimi zamanla değişimi grafikteki gibidir diyor. Buna göre denge anında sisteme işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulanmış olabilir? Burada bir de bilgi vermiş. Katı miktarı diyor, değişimin gaz hacmini değiştirmediği kabul edilecektir. Grafiğe baktığımızda grafikte karbondioksit derişimin bir anda arttığını, sonrasında eski haline geldiğini görüyoruz. Bir kere ani artışlar ne zaman oluyordu gençler? Basınç hacim etkisinde oluyordu. Yine aynı şekilde madde ekleme çıkarmada oluyordu. Burada madde eklenmiş ya da hacim azaltılmış gibi yorum yapabiliriz. Burada ama şöyle bir detay var. Bakın eski haline gelmiş. Bu ne diyorduk? Yapılan etki yok olmaz ama bazı durumlar hariç. Burada da bakarsanız bu tepkimenin KC'sini size yazın deseler KC nedir diye yazdığımızda katılar yazılmıyor biliyorsunuz. O yüzden KC sadece karbondioksit gazının derişimine bağlıdır. O yüzden de burada KC tek bir maddeye bağlı olduğu zaman karbondioksite yapılan etkiler yok oluyor. Yani eski haline geliyor. O yüzden de bakın birinci öncülde diyor ki kaba aynı sıcaklıkta karbondioksit gazı eklemek. Eğer siz buraya karbondioksit gazı eklerseniz karbondioksitin derişimi artar. Denge sola kayar. Ve eklenen maddenin tamamı tekrar katıya dönüşecektir. Çünkü burada KC tek bir maddeye bağlı. Ama genelde birden fazla maddeye bağlı olduğu zaman KC eski haline gelemiyordu. Yani grafiğimiz ne oluyordu? Şöyle yukarıda oluyordu diye söyleyebiliriz. Yani bu birinci grafiği ifade eder diye söyleyelim. Yani birinci grafiği bu şekilde açıklayabiliriz. İkinci olarak kabın aynı sıcaklıkta hacmini küçültmek. Şimdi burada hacim küçültürseniz molarite eşittir N bölü V olduğuna göre madde ekleyip çıkarmadınız, hacmi küçülttünüz. Hacim küçülünce derişim artar. Dolayısıyla burada bakın bir anda derişim arttı. Tabii ki eski haline yine ne yapacak? Gelecektir. Çünkü yapılan etki burada yok olacaktır. KC tek bir maddeye bağlı. Yani bu da olur. Kaba aynı sıcaklıkta magnezyum oksit katısı eklemek diyor. İçeriye magnezyum oksit eklersek, yani şunu eklersek katıların denge bir etkisi yoktu. O yüzden de burada CO2 artmayacaktır. Yani böyle bir grafiği magnezyum oksit katısı ekleyerek elde edemezsiniz. O yüzden 3. öncülün yanlış olduğunu söyleyelim. Cevabımız 1 ve 2 bu grafiği bize oluşturur diyelim. Yani C şıkkı doğrudur. Tek adımda gerçekleşen yukarıdaki tepkime sonucu oluşan H2 gazının mol sayısının zamana bağlı değişim grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre başlangıçta 1 numaralı eğri ile gösterilen değişim işlemlerinden hangilerinin ayrı ayrı uygulanmasıyla 2 numaralı eğri ile gösterilebilir diyor.
Hemen grafiği incelediğimizde bakın burada sevgili gençler H2 gazının mol sayısının değişimi var. Birinci durumda T2 zamanında bir H2 miktarı oluşumu var ve ikinci duruma gelmesi için ne yapılabilir diye soruyor soruda. İkinci duruma baktığımızda oluşan H2 miktarının aynı olduğunu görüyoruz. Yani aynı mol sayısında H2 oluşmuş. Ancak ilk durumda uzun bir zaman alırken T2 zamanı alırken ikinci grafiği elde etmek için daha kısa bir zaman sürmüş. Yani T1 anında istenen H2 elde edilmiş. Bu da demek ki tepkimenin hızlandırıldığı anlamına gelir ki daha hızlı bir şekilde H2 gazı oluşmuş. Buna göre bakarsak birinci etkide çinko metalini toz haline getirmek diyor. Toz haline getirirsek biliyorsunuz ki burada çinko ile sodyum tepkimeye girecek. Temas yüzeyi arttırıldığı için, yani toz haline getirildiği için temas yüzeyi artar. Temas yüzeyi ne yapıyordu? Tepkime hızını arttırıyordu. Yani bu grafik elde edilir. Doğrudur. Sıcaklığı artırırsanız sıcaklık tüm tepkimenin hızlarını arttırır. Yani bu da doğrudur. Tepkime kabına aynı sıcaklıkta saf su eklemek diyor. Saf su eklersek buradaki bazın derişimi azalır. Yani seyrelmiş olur. O yüzden de tepkime daha yavaş gerçekleşir ki tepkime hızı neye bağlı? R eşittir K çarpı sodyum hidroksitin derişimine bağlı. Dolayısıyla siz su eklediğinizde buradaki derişim azalacağına göre yapılan etki hızı azaltır diye yorumlayabiliriz. Yani burada 1 ve 2'nin doğru olduğunu söyleyelim. Yani cevabımız C şıkkı. Yukarıda farklı sıcaklıklardaki OH ve H iyonlarının molar derişimlerinin birbirine bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Grafiğe baktığımızda grafikte pembe ile çizilen eğriye baktığımızda A noktasında 10 üzeri eksi 7 ile X. Yine aynı şekilde bakın şu noktadan başlayabilirsiniz. Şu noktada OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 3 ve yine aynı şekilde 10 üzeri eksi 11 H iyon derişimi. Biz biliyoruz ki 25 santigrat derecede H iyon derişimi ile OH iyonu derişimi çarpımı 10 üzeri eksi 14'tür. O zaman buradaki değerlerin çarpımı da 10 üzeri eksi 14 olduğuna göre o zaman pembeyle gösterilen eğrinin 25 santigrat, yani T1'in 25 santigrat derece olduğunu anlayabiliriz. Ve bu eğrinin aynı şekilde baktığımız zaman burası 10 üzeri eksi 7 ise şurası da ne olmak zorunda? 10 üzeri eksi 7 olmak zorunda. Yani x'in 10 üzeri eksi 7 olduğunu hemen bulmuş oluyoruz. Yine A noktasındaki çözeltinin pH değeri 7'dir diyor. Burada evet pH 25 santigrat derece 10 üzeri eksi 7 H olduğuna göre pH 7'dir diyebiliriz. Yani bunu hemen buradan çıkarabiliriz. Birinci öncülde ise T2 sıcaklığında 25 santigrat'ten büyüktür diyor. Burada B noktasına baktığımızda, yani T2 için baktığımızda B noktasında OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 7, H iyon derişimi 10 üzeri eksi 3. Şöyle T2 için yazarsak H iyon derişimi ile OH iyon derişimi çarpımını alırsak buradan H iyon derişimi 10 üzeri eksi 3, OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 7 olduğunu tespit ettik grafikten. Bunların çarpımı 10 üzeri eksi 10'dur.
O zaman burada şuna bakacağız. Biliyorsunuz ki 25 santigrat derecede H ve OH iyonları derişimleri çarpımı K suya eşittir ve K su 10 üzeri eksi 14'tür. Şimdi burada baktığımızda K su 10 üzeri eksi 10 olduğunu görüyoruz. Suyun otoiyonizasyonunda ne diyorduk? Endotermik bir olaydır. Yani endotermik olduğu için de K su burada arttığına göre dolayısıyla demek ki K su yine sıcaklıkla doğru orantılıdır. Dolayısıyla sıcaklık arttığında K su da artar. O yüzden de endotermik olduğu için. O zaman buradan şu sonucu çıkarabiliriz. 10 üzeri eksi 10 olduğuna göre, yani K su büyüdüğüne göre demek ki T2 sıcaklığı daha yüksek bir sıcaklık 25'ten. O yüzden T2'nin T1'den daha yüksek sıcaklıkta olduğunu söyleyebiliriz. Burada da T2 sıcaklığı diyor 25'ten büyüktür. Evet, K suyun büyümesinden dolayı buradan sıcaklığın büyük olduğunu çıkarımda bulunabilir. Yani cevabımız E şıkkıdır diyelim. Karbondioksit gazının PVRT oranının basınçla değişimi 3 farklı sıcaklıkla ilgili grafik gösterilmiştir. Buna göre bu sıcaklıkların artış sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Grafiğe baktığımızda ideal gaz gerçek gaz konusunda verilen standart bir grafiktir gençler. Şu kırmızı ile çizilen grafiğin ideal gaz olduğunu görüyorsunuz ve burada ideallikten sapmayı görüyoruz. İdeal gaz için biliyorsunuz 3 tane şartımız var bizim. Ne diyoruz gazlarla ilgili sorularda genelde? Gazın ideal olması için sıcaklığın yüksek olması gerekir. Yine basıncın düşük olması gerekir. Bir de mol kütlesinin küçük olması gazın daha ideal olmasını sağlıyor. Bu açıyla baktığımızda T1, T2, T3 sıcaklıklarını soruyor. T1'de ideal çizgiye yakın olduğunu, T3'te ise daha fazla saptığını görüyoruz. O zaman T3'te sıcaklığın düşük olduğunu, T1'in ideal olduğunu, yani ideal çizgiye yakın olduğunu söylersek o zaman demek ki T1 sıcaklığı daha büyükmüş. Yani hemen buradan T1 büyüktür T2'den, T2 büyüktür T3'ten çıkarımında bulunmak gerekir. Buna göre baktığımız sıcaklığın artış sırası diyor. Artış sırası dediğine göre bu şekilde almayacağız. T1 daha büyük bir değer. T3, T2, T1 şeklinde alacağız. Yani cevabımız T3, T2, T1 olması gerekir. Yani A şıkkı artış sırasına göre değerlendirebilir. Yani T1 büyüktür T2'den, T2 büyüktür T3'ten diyebiliriz. Cevabımız A şıkkı. Şekilde verilen elektrokimyasal pilin çalışabilmesi için işlemlerden hangileri ayrı ayrı uygulanabilir? Pili incelediğimizde pilde aynı elektrotlar kullanıldığını görüyorsunuz gençler. Dolayısıyla bu nedir? Bir derişim pilidir. Derişim pillerinde derişimin az olduğu yerin anot, çok olduğu yerin katot olduğunu bilmek lazım. Buraya baktığımızda diyor ki pilin çalışabilmesi için bakın burada derişimler eşit 0,01 molar, 0,01 molar. Yani bu çalışmaz. Şayet derişimler farklı olsa çalışır. Ve bunun çalışabilmesi için diyor ne yapılır? Birinci kaba aynı sıcaklıkta çinko nitrat katısı çözmek diyor. Burada şimdi katı olarak çözdüğümüz zaman buradaki derişim ne olacaktır? Artacaktır. Derişim arttığı için arada derişim farkı olacağı için pil çalışır.
İkinci kaba aynı sıcaklıkta su eklemek diyor. Buraya su eklersem su buradaki derişimi azaltacaktır. Derişim farkı oluşacaktır. Yani olur. Üçüncü olarak birinci kaptan aynı sıcaklıkta çökme olmadan bir miktar su buharlaştırmak diyor. Yine aynı şekilde buradan su buharlaştığı zaman buradaki derişim artacaktır. Dolayısıyla da daha derişik olacağı için derişim farkı oluşacaktır. O yüzden de yine buna da doğru diyebiliriz. Yani bu yapılan etkiler buradaki derişimler arasındaki farkı oluşturacağı için hepsine doğrudur diyebiliriz. Yani cevabımız E şıkkı. Yukarıdaki tabloda anorganik ve organik bileşiklerle ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Birinci öncülde anorganik bileşikler genellikle iyonik yapılıdır diyor. Organik bileşikler genellikle kovalent yapılıdır. Doğrudur. Biliyorsunuz karbon, yani şöyle CH4'ü örnek getirirsek organik bileşiklere, yine anorganik bileşiklere de NaCl'i aklımıza getirirsek daha kolay cevapları bulabiliyoruz. Genel itibariyle bütün örnekleri de hep genellikle deriz. Çünkü istisnalar her zaman vardır. Burada iyonik ve kovalent yapılı dediği için buna doğrudur diyeceğiz. Tepkimeleri çok yavaştır diyor. Bu yanlış olmuş. Anorganik bileşikler biliyorsunuz küçük moleküllerdir. Organik bileşiklerde çok büyük moleküller vardır. O yüzden tam tersi organik bileşiklerde kopacak bağ sayısı fazla olduğu için tepkime genellikle yavaştır denir. Burası da hızlıdır denir. Tam tersini söylemiş. O yüzden buna yanlıştır diyoruz. Genellikle yanıcıdırlar diyor. Genellikle organik bileşikler yanıcıdır diye söylemesi gerektir. Anorganik bileşikler genellikle yanıcı değildir. Bu yanlış olmuş. Doğada sayıları oldukça azdır diyor. Yine bu da yanlış olmuş. Nedir? Organik bileşikler sayıca çok fazladır. Karbon elementinin özelliklerinden dolayı. Yani bu da yanlıştır diyebiliriz. Buraya göre baktığımızda hangileri yanlıştır diyor. 2 ve 3'ün yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız B şıkkı. Etan ve n-bütan bileşikleriyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkında basit formülleri farklıdır diyor. Hemen etanı şuraya yazalım. C2H 2 katın 2 fazlası 6. N-bütan diyor. Yani C4H10. Buraya göre baktığımızda burada hemen buna göre değerlendirse basit formülü nedir? En sade hali buradan CH3 olduğunu görürüz. Yani etanın basit formülü CH3. Bütan ise basit formülü nedir? Sevgili 2 ile sadeleştirirseniz C2H5 olarak bulmuş olursunuz. Yani buradan basit formüllerin farklı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı koşullarda eşit mollerin tamamen yakılmasında açığa çıkan ısı miktarı bütanda daha fazladır diyor. Alkanlarda karbon sayısı arttıkça çıkan ısı miktarı artar ki burada da bütan daha büyük bir molekül olduğu için çıkan ısı miktarı daha fazladır diyebiliriz. C şıkkında her ikisinin de yapı izomeri yoktur diyor. 2 karbonlu CH3, CH3 diye yazdığımız etanın izomeri yoktur. Sonuçta 2 karbonlu farklı şekilde yazılmaz ama 4 karbonlu N-bütanın CH3, CH2, CH2, CH3 yani bu N-bütandır. Ne yapıyoruz? Bunu 3 şöyle karbon sayısını CH3, CH, CH3 yani 3'e düşürüp buraya da bir metil bağladığımızda bakın bunlar 4 karbonludur. İkisi de. Her ikisinde kapalı formülü C4H10'dur. Ama zincirler farklıdır. O yüzden burada zincir izomerisi var. O yüzden de yapı izomeri vardır diyelim. Burada her ikisi içinde yoktur dediği için bu yanlış olmuş. Yani cevabımız C şıkkı. Suda iyi çözünmezler diyor. Apolar oldukları için çözünmezler. Yapılarındaki tüm karbon atomları sp küp yapmıştır diyor. Tekli bağ taşıdıklarına göre sp küp yapmıştır diyelim. Yani cevabımız C şıkkı. Yukarıda verilen bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bileşiğe baktığımızda toluen olduğunu görüyorsun. Yani benzen halkasına CH3 bağlı. Aromatik hidrokarbondur diyor. Doğrudur. Hem benzen halkası var hem de karbonhidrojenden oluşuyor. Sistematik adı metil benzendir diyor. Benzen üzerine tek bir grup bağlı olduğu zaman onun adını söyleyip benzen diyoruz. Yani IUPAC adı doğrudur. Özel adı toluendir diyor. Doğrudur. Yapısında bir tane hidrojen atomu ayrıldığında oluşan organik maddenin adı benzildir diyor. Evet, yani şu yapıya benzil diyoruz. Bu da doğrudur. Yapısındaki tüm karbon atomları sp kare ipleşmesi yapmıştır diyor. Baktığımızda buradaki karbon atomu, şu karbon atomu tekli bağ olduğu için sp küp yapmıştır ama diğer şu karbonlar, şu karbonlar pi bağı taşıdığı için sp kare yapmıştır diyebiliriz. Ama burada tamamı dediği için yanlıştır diyelim. Bu E şıkkı yanlış cevap. Yukarıda verilen denge tepkimelerinden hangilerinde derişimler türünden denge sabiti Kc ile kısmi basınçlar türünden denge sabiti Kp arasında Kc Kp RT üzeri kare ilişkisi vardır diyor. Biliyorsunuz köpek kaçırtan formülümüz var. Yani bizim Kp ile Kc arasında şöyle bir formülümüz var biliyorsunuz. Kp, Kc çok kez sorularda bunları çözdük. Delta N. Delta N de ürün eksi giren gaz mol sayısı biliyorsunuz. Buradaki eşitliğe bakarsak, bunu uyarlarsak Kp yalnız bırakırsak Kp eşittir Kc bölü RT karesi olduğunu görüyoruz. Yani şuradaki eşitliği buna benzetmeye çalıştım. Buradan da şunu görüyoruz. RT kare olduğuna göre demek ki buradaki delta N eksi 2'ymiş. Çünkü bura eksi 2 olduğu zaman 1 bölü RT şeklinde yazılır. Demek ki bize sorulan soru aslında diyor ki bu tepkimelerden hangisinde delta N eksi 2 çıkar diyor. Tek tek baktığımızda ürün gazdan giren gaz çıkarırsak 1 eksi 2 1 daha 3. Yani 1 eksi 3'ten eksi 2 çıkar. Yani olur. Buraya baktığımızda 3, bu sıvı olduğu için bunu almayacağız. Dikkat edeceğiz. Burası 4, burası 3, burası 2, 5. 4 eksi 5'ten eksi 1 yani olmaz. Üçüncü öncülde de yine aynı şekilde 2 1 daha 3, 3 eksi 1 yaptığımızda 2 çıkıyor. Aradığımız cevap eksi 2 olması gerektiği için A şıkkı doğrudur diyelim.